Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli hocam, Kur'an-ı Kerim yani vahiy nazil olmaya başladıktan sonra tamamlanıp elimize bir mushaf olarak geçti. Kitap haline gelinceye kadar, vahyin ilk nüzulünden kitap haline gelinceye kadar hangi aşamalardan geçti de kitaplaştı?
Teşekkür ediyorum Hamdullah Hocam. Öncelikle şunu ifade edeyim. Sözlerime böyle başlamak istiyorum. Gerçekten Müslüman ümmet kadar kitap açısından vahyin kayda geçirilmesi, yazıya geçirilmesi, korunması, ezberlenmesi hususunda Allah hiçbir ümmete böyle bir imtiyaz tanımamış. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 23 yıllık bir vahiy süreci var hepimizin bildiği gibi. Allah Resulü o vahiyleri aldığı zaman, bunun Mekke döneminden bile çok rahat biliyoruz. O dönemde bile kaydettirmiş. Yani yazma bilen insanlara gelen vahiyleri kaydettiriyor. Fakat burada daha da önemlisi İslam açısından, yani Kur'an vahyinin kaydedilmesi açısından yazıdan ziyade ezber çok önem arz etmiş, ezberlemiş insanlar. Sahabe efendilerimiz, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizzat kendisi önder oluyor. Allah Resulü hem ezberliyor, hem ezberletiyor, hem kaydı altına aldırttırıyor vahiy katipleri vasıtasıyla. Yani bunların yani çok erken bir dönemde, yani Mekke döneminde bunun örneklerini görüyoruz. Medine döneminde artık bu hummalı bir şeye dönüşüyor, uğraşa dönüşüyor. Çünkü vahiy katiplerinin sayısı çoğalıyor. Gelen vahiyleri sadece ezberlemekle değil, kaydediliyor. Pek çok sahabe kaydediyor. Bunların içerisinde çok meşhurları da var. Bazı rivayetlerde 40'ın üzerine çıkan vahiy katibinden bahsediyoruz. Bir de bizim en çok yani bu vahiy ile ilgili Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin döneminde vahyin kaydedilmesi, ezberlenmesi, aktarılması ile ilgili gerçekten göz ardı ettiğimiz bir husus var. Şimdi o dönemde sahabe efendilerimiz Allah Resulü'nün önderliğinde, yani Efendimiz namaz kıldırıyor devamlı. Ve özellikle işte cehri sabah namazı gibi, akşam namazı gibi, yatsı namazı gibi çok düzenli Kur'an okunuyor. Kur'an okunuyor. Ve gelen insanlara bunları çok detaylı inşallah ileride anlatacağız. Yani Efendimiz Müslüman olan bir insana yapılacak ilk tavsiyesi önce dini öğrenmesi, yani fakih ahakun fit din diyor. Yani dinde kardeşinizi fakih kılın, anlatın dini, sonra da Kur'an'ı öğretin ona diyor. Alimin Kur'an. Bu Bu nedenle çok yani Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin döneminde pek çok sahabinin özel kaydettiği, elinde yazma, ezbere bildiği sahabe efendilerimizi biliyoruz. Fakat Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bir rivayete göre 9 gün, bir rivayete göre veda haccında en son vahiy aldığını hesaba katarsak, yani son nefesine kadar vahiy almış Efendimiz. Onun için Kur'an'ın iki kapak arasına getirilmesi Peygamber Efendimiz hayattayken gerçekten mümkün değil. Devamlı vahiy geliyor. Hatta yani özellikle son 2 senede yani Enes bin Malik'in anlattığına göre çok daha fazla vahiylerin yoğunlaştığı, böyle sıklaştığını görüyoruz. Yani o Tevbe suresinin indiği dönem, işte Enfal suresinin, onları son inen sureler, yoğun bir şekilde vahiylerin geldiğini düşündüğümüzde gerçekten zor. Fakat Peygamber Efendimiz işte Arza-i Ahire dediğimiz o son Cebrail'le olan mukalemesinde ve o Ramazan ayında o ana kadar inen surelerin, ayetlerin karşılıklı okunması ve son arzada 2 defa okunuyor. Yani bu bir nevi, yani Efendimiz okuyor, Cebrail Aleyhisselam dinliyor, Cebrail Aleyhisselam okuyor, Efendimiz dinliyor. Böylece artık Kur'an'ın bütün şekliyle orada şahit olan sahabe efendilerimiz var. ZeydbinSabit gibi çok meşhur, Efendimizin en yakın katiplerinden birisi. Bazı rivayetlerde Übey bin Kâb'ın orada olduğu, Abdullah İbni Mesud'un bile orada olduğuna dair rivayetler var. Böyle zaptı rapt altına alınıyor. Son şekliyle sahabe efendilerimiz biliyorlar Kur'an'ın içeriğini.
O zaman Efendimiz dönemi birincisi ezberlenmesi, ikincisi kayda geçirilmesi, üçüncüsü de Cebrail Aleyhisselam'la mukabele olmak üzere üç aşama söyleyebiliriz.
Evet. Evet. Evet.
Sonra Hazreti Ebubekir döneminde ne oluyor hocam?
Karşılıklı okumadım. Evet. Hazreti Ebubekir döneminde şimdi sahabe efendilerimiz pek çok insan aslında Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin döneminde hafız olan sahabe efendilerimiz var. Fakat Allah Resulü sonrası pek çok sahabe hafız oluyor. Çünkü artık Kur'an'ın başı sonu her şeyi belli, sureleri belli Efendimizin hayatında. Malumunuz Hazreti Ebubekir Efendimiz 803 gün toplam, yani 803 günlük bir halifeliği var. Yani 2 yıl 3 ay kadar bir halifeliği var. Fakat çok ciddi irtidat hareketleri var. Yani 7-8 yerde pek çok sahabi Medine'de işte sahabi yani bu irtidat hareketlerini bastırmak için, yani dinden dönme veya Medine'deki otoriteyi tanımama gibi hadiselerden dolayı orada savaşıyorlar. Yani bazıları çok büyük, bazıları çok küçük ama en önemlilerinden birisi işte Yemame'de bu Müseylemetül Kezzab'ın Benu Hanife kabilesine karşı yürütülen kaç kere Hazreti Ebubekir Efendimiz oraya ordu gönderiyor, destek gönderiyor, komutan gönderiyor. En son işte Halid bin Velid'i gönderiyor. Orada çok dehşetli bir savaş hadisesi var ve pek çok sahabe efendilerimiz yani şehit oluyorlar bu savaşta. Hani ben işte Hazreti Ömer'den 3 yıl önce Müslüman olan abisi var, Zeyd bin Hattab. Düşünün yani. Yani kaç kere Efendimizin arkasından namaz kılmış, kaç kere yani dini, diyaneti çok iyi bilen sessiz bir sahabe ama çok derinden giden birisi yani İbn Ömer'den dinleyebilirsiniz onu. Veyahut da işte Ebu Huzeyfe'nin Mevlası var. Yani Hazreti Ayşe annemiz bir gün böyle Kur'an dinlerken o kadar hoşuna gidiyor ki kim diyor ya Resulallah bu Kur'an okuyan diyor. Bu diyor Ebu Huzeyfe'nin Mevlası Salim diyor. Ve Hazreti Ayşe annemiz ellerini kaldırıyor, Allah'a şükrediyor. Diyor ki Allah, ümmetim içerisinde böyle insanlar, yani Efendimiz daha doğrusu Allah'a şükrediyorum diyor. Ümmetim içerisinde böyle insanları bana nasip ettiği için. Böyle devasa insanlar, çok erken dönemde Müslüman olan sahabe efendilerimiz şehit oluyor. Hazreti Ömer'i dehşete düşürüyor. Gerçekten o kadar çok yerde savaş cereyan ediyor ki Medine bir anda boşalmış gibi oluyor. Ve Hazreti Ömer Efendimiz Hazreti Ebubekir'e gidiyor. Yetiş diyor yani. Bu çok ciddi şeyler. Kulağı orada. Abisinin şehadetini duyuyor. Oradaki sahabe efendilerimizin şehadetini duyuyor. Ve bu kadar çok ehli Kur'an'ın vefatı Hazreti Ömer'i Hazreti Ebubekir'e müracaata zorluyor. Ve Hazreti Ebubekir yani biz bunu nasıl yaparız diyor. Allah Resulü'nün yapmadığı bir şey. Sonra Hazreti Ömer onu ikna ediyor. Anlatıyor meseleyi. En azından elimizde bir mevcut, yani Kur'an'ın malzemesi elimizde olsun. Yani şu ana kadar inen surelerin bir şekilde bir yerde depolayalım. Ne olur ne olmaz. Bu kadar sahabi ve külli sayıda sahabinin şehadeti. Şimdi sadece Yemame'de 700'ün üzerinde sahabe şehit oluyor. Az bir rakam değil. Yani bunlar ve çok öncü isimler yani. Çok erken Müslüman olan isimler de var bunların içerisinde. Hazreti Ebubekir Efendimiz başta çok şey yapmıyor ama sonra Allah diyor benim gönlümü genişletti diyor. Ve Hazreti Zeyd bin Sabit'i çağırıyorlar.
Gerçekten bununla ilgili daha detaylı konuşuruz. Yani ZeydbinSabit çok muhtemel, yani feersala diye hadiste veya feersele diyor hadiste, yani ona gönderiyor. Halbuki ZeydbinSabit Mescid-i Nebevi'nin karşısında oturan bir sahabe efendimiz, Allah Resulü'nün elinin altında devamlı, çok rahat. Yani ona bir insan göndermenin bir anlamı yok. Muhtemelen o da Medine'nin dışındaydı ki bu zamanda. Ona bir elçi gönderiyorlar, onu getirtiyorlar Medine'ye. Ve ona Kur'an-ı Kerim'in şu ana kadar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o arzaya ahiretteki Allah Resulü'nün son şeyini, çünkü hadislerde de geçtiği gibi felahtesu felahtesu, Allah Resulü'nün en son vahyi, inen vahyin o arzayı ahiretteki mukavelede en iyi bilen Hazreti Zeyd. O son Kur'an'ın içeriğini en iyi bilen zat olarak ZeydbinSabit görevlendiriliyor ve ZeydbinSabit Hazreti Ömer'in yardımıyla bütün sahabe efendileri, kendisi hafız olduğu halde otursa bir senede belki Kur'an-ı Kerim'i yazacak ama şahitler hem yazılı hem ezber şahitleri, bazı rivayetlerde Hazreti Übey'in de yardım ettiği rivayetleri var. Bu sureleri, ayetleri toparlıyor. Yalnız burada iki kapak arasına getiriyor. Fakat sadece şunu söyleyeyim. Hazreti Ebubekir döneminde toplanılan, biz sayfa diyoruz veya suhuf diyoruz. Yani bir mushaftan ziyade surelerin hani kimin elinde ne varsa, belki bazılarını Hazreti ZeydbinSabit kendisi de yazmış bazı bölümleri ama diğerleri mesela hazır gelmiş olabilir. Yani değişik malzemeler üzerine yazan, işte devenin kürek kemiklerine, işte hurma yapraklarına veya onlara, hatta kurumuş bağırsaklara veya taşlara lihaf diyor mesela hadislerde. Yani yassı taşlara yazılan. Belki böyle çok büyük bir malzeme. Bu sadece mevcudu bir araya getirme, bir mushaf oluşturma değil. Yani ne olur ne olmaz, bu kadar ciddi savaşlarda kaybolan insanlarımız var. En azından elimizde bir mevcut Kur'an'ın içeriği elimizde olsun diye bütün surelerin olduğu, yani bir suhuf diyelim, sayfa diyelim, belki çok büyük bir balyadan oluşuyor veya da yani bizim bugün elimize tuttuğumuz iki kapak Hazreti Osman'ın dönemindeki gibi bir mushaftan ziyade daha büyük bir koleksiyon diyelim. Ama bütün mevcudu çok hızlı bir şekilde topluyorlar.
Hazreti Ebubekir döneminde böylece yazılı malzeme bir araya getirilmiş oluyor.
Bir araya getiriliyor. Evet.
El altında tutuluyor yani.
Evet.
Sonra Hazreti Osman döneminde bu malzeme üzerinde çalışma oluyor, öyle mi hocam?
El altında tutuluyor. Evet. Şimdi Hazreti Ebubekir Efendimiz döneminde ZeydbinSabit'in başkanlığı bir araya getiren bu malzeme Hazreti Ebubekir'in vefatı üzerine Hazreti Osman'a, Hazreti Ömer'e devrediliyor ikinci halife olarak. Malumunuz Hazreti Ömer Efendimiz 10 yıl halifelik yapıyor. Tabi bu şu anlama gelmiyor. Yani 10 yıl hiç kimse Kur'an-ı Kerim tekrar yazmadı. Kur'an'ı işte yazıya geçirmedi. O ana malzeme orada duruyor. Yani Kur'an'ın Hazreti Ebubekir döneminde topladılar. Pek çok sahabenin hatta özel musaflar var, sahabelerin yazıyorlar. Değişik yerlerde Kur'an öğreten sahabe efendilerimiz var. Onların musafları var. Fakat bu ana musaf yani Medine'de duruyor. Hazreti Ömer Efendimizin şehadetinden sonra o musaf ikinci, üçüncü halife hemen seçilmediği için Hazreti Hafsa'nın yanında kalıyor. Hazreti Ömer Efendimizin kızı, Allah Resulü'nün zevcesi. Şimdi bu musaf orada kalırken Hazreti Osman Efendimizin döneminde yanında yani Hazreti Osman yani 1,5-2 sene olmuş halife olalı. Çok ciddi fütuhatlar var. Yani Hazreti Ömer döneminde yani düşünün, Mısır fethediliyor, Suriye fethediliyor, Irak fethediliyor, İran fethediliyor. Hazreti Osman döneminde, Hazreti Ömer döneminde yapılan fetihlerin 1,5 katı daha fetih yapılıyor. Yani çok geniş bir ve çok fazla yeni Müslüman olan insanlar var ve gerçekten Kur'an kıraatinde böyle farklı farklı okumalar meydana geliyor. Aynı sureyi okuyorlar, aynı ayetleri okuyorlar. Fakat işte aralarında böyle insanların öyle uyuşmazlıklar meydana geliyor. Şimdi bizim en meşhur bu konuda yani Hüzeyfetül Yeman'ın anlattığı çok meşhur bir rivayet var. O Azerbaycan ve Ermenistan sınırında diyor ama bizim bugün Erzurum dediği, Erzurum'da aslında bu hadise cereyan ediyor. Erzurum topraklarında bugünkü anlamda bir Azerbaycan ve Ermenistan devletinden ziyade bölgenin adı o. Evet. Hani Iraklı askerlerle Suriyeli askerler. Şimdi Iraklı askerler Kufe'den gidiyor, Basra'dan gidiyor. Yani birilerine Abdullah İbni Mesud Kur'an-ı Kerim öğretmiş, diğerine Ebu Musa el-Eş'ari Basra'dakilerine, şimdi Suriye'dekilerine yani Hımıs'tan gidiyor, Şam'dan gidiyor, işte Ebu Derda gibi Muaz İbni Cebel'den öğrenmişler daha önceden, işte Mikdad bin Esved'den Kur'an öğrenmişler. Tabii farklı kabilelerden oluşan insanlar, farklı lehçeleri var.
Hüzeyfetül Yeman o şeyi görünce gerçekten çok telaşa kapılıyor insanlar. Böyle artık namaz kılarken kavga edecekler, yani sen yanlış okuyorsun, ben yanlış okuyorum diye. Ve koşa koşa geliyor, yani edrik diyor, yani yetiş Hazreti Osman'a, ümmet diyor, yani okumada sıkıntı çekiyor. Çok ciddi problemleri var. Bunları bir standart bir şey mushaf üzerine birleştir gibi bir ifadede bulunuyor. Aslında Hüzeyfetül Yemen yani Basra'ya gidiyor, Kufe'ye gidiyor, Abdullah ibn Mesud'u anlatıyor. Ebu Musa el-Eş'ari'ye durumu anlatıyor. Sonra işte Medine'de Hazreti Osman'a durumu anlatıyor. Burada Hamdullah Hocam bilmemiz gereken en önemli hususlardan birisi, yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hatta hutbeye çıkıyor. Yani Peygamberimiz vefat eder, o bir yerde 13, bir yerde 15 sene diyor. 15 sene oldu, siz kitabınıza ihtilaf ediyorsunuz diyor. Ve bütün sahabenin icmaıyla, yani Hazreti Ali Efendimizin çok enfes bir ifadesi vardır. Yani Osman'a hayır olarak yeter diyor. Yani ümmeti bir mushaf üzerine standart, herkesin anlayabilir, okuyacağı rahat bir mushaf üzerine birleştirdiği için çok hummalı bir şey başlıyor. Yani Hazreti Osman kendisi de bu hususta hani riyaset ediyor, gidiyor geliyor, kontrol ediyor o kadar işin arasında. Burada da yine ZeydbinSabit'i yani katip olarak, Said bin As'ı da dikte ettiren, okuyan kimse olarak görevlendiriyor. Fakat işte bu 25 yılında başlayan bu şeyin işte yani 32-33'e kadar devam ediyor. Aslında Hazreti Osman'ın çoğalttığı musafların sayısı kaç tane, çok rivayetlerde farklı farklı sayılar var. Yani 4 diyen var, 5 diyen var, 6 diyen var, 7 diyen var, 9 diyen var, 12 diyen var. Benim acizane kanaatim, yani ilk ana mushafı çıkarttıktan sonra Hazreti Osman, yani ona bu tabi mushafı hazırlarken ZeydbinSabit, Hafsa annemizin Hazreti Ebubekir döneminde toplatılan mushafı getirttiriyor. Yani onunla da çek ettiriyor. Aslında çok enfes bir şey var burada. Oturup sıfırdan değil, onunla da kontrol ediyorlar. Yani Said bin As gibi, yani Efendimiz vefat ettiğinde 9 yaşında bir sahabe efendimiz ve bütün yani Kureyşli, Hazreti Osman'ın şeyinde yetişmiş, riyasetinde yetişmiş. Yani hemen hemen herkesin hemfikir olduğu, yani konuşması, okuyuşu Allah Resulüne benzeyen, yani o şeyin, Kur'an'ın o okunuş tarzındaki şey, safiyeti koruyan devasa bir sahabe aslında. Yazı yazan sahabi de işte ZeydbinSabit. Şimdi Bu iki kişinin daha sonra sayıları artıyor bunların. İşte Abdullah bin Zübeyir gibi, işte Abdurrahman bin Haris gibi. Bu da çok, yani Efendimiz vefat ettiğinde 3-5 yaşında bir zat. Yani Hazreti Ömer'in, yani babası vefat edince annesiyle Hazreti Ömer evleniyor ve Hazreti Ömer'in yanında yetişen birisi. Bunlar aslında çok kaliteli insanlar. Bu insanların sayı giderek artıyor, çoğaltıyorlar. Yani bayağı bir böyle değişik değişik yerlere hocalar, yani öğreticilerle birlikte bu musafları gönderiyor Hazreti Osman. Yani Basra'ya gönderiyor, Kufe'ye gönderiyor, Şam'a gönderiyor. Yani bazı,
Bunun altını bir çizelim hocam. Kur'an-ı Kerim kitap haline gelen Kur'an-ı Kerimler belli merkezlere gönderilirken onu öğretecek insanla, Kur'an-ı Kerim'i çok iyi bilen bir Kur'an üstadıyla birlikte gönderiliyor.
evet, hoca, evet, evet.
Evet, çok güzel.
Hani bu daha sonra detaylara anlatacağım. Ufak tefek mini itirazlar var, şeyler var ama sahabe efendilerimizin gözü önünde ve herkesin desteğiyle gerçekleşen bu konuda çok hüsnü kabul görüyor ve gerçekten standart bir Kur'an oluşuyor artık herkesin elinde.
İnşallah.
Sonra Hazreti Osman Efendimiz Hazreti Hafs'tan aldığı Mushaf'ı iade ediyor. Geri iade ediyor. Ve dediğim gibi işte kendisi de zaten 35 yılında şehit ediliyor Hazreti Osman Efendimiz. Fakat o süreçte aslında uzun soluklu bir süreç. Biz sadece merkez olarak işte Kufe, Basra, Şam gibi fakat çok ciddi garnizon şehirleri var. İşte Taberiye gibi, Tartus gibi, Tarsus gibi. Yani buralarda yani işte ordular var. 35 bin, 40 bin, 50 bin tane insan bir kışı orada geçiriyorlar. Yazın seferlere çıkıyorlar. Bu insanlara musaf gönderiyor. Hazreti Osman döneminde musaflar gidiyor aslında. O şeyler. Hazreti Osman bir tane musafı kendisine, bir tanesini Medine'de bırakıyor. Bakın şu çok önemli bir husus. Yani detaylara gireceğiz ama yani aslında Hazreti Osman'ın yaptığı şey Hazreti Ebubekir dönemindeki toplatılan malzeme ham bir malzeme. Mevcut var orada ama Hazreti Osman döneminde yapılan ise artık gerçekten bütün yani kaynaklarımızda bunu çok net bir şekilde görüyoruz. Hani ana yani suredeki ayetlerin harfleri, şeyleri, o yazı halen yazı primitif ama Hazreti Ebubekir döneminde toplatılan Kur'an'la Hazreti Osman döneminde toplatılan Kur'an geldi mi yazının daha da geliştiğini görüyoruz. Biraz daha kolaylaştığını, malzemenin şey yaptığını görüyoruz.
Ve çok daha net, çok daha kolay okunabilen bir standart bir mushaf oluşturuyor ve bu Kureyş lehçesine göre, yani Efendimizin konuştuğu dile göre onu önceleyerek bu şekilde gerçekten ümmeti bir mushafta tevhid ettiriyor Hazreti Osman ve yani ben bir Müslüman olarak yani gece gündüz dua etmemiz gereken bir yani faaliyet bu.
Evet.
Şimdi Hazreti Osman'ın mushafından sonra kıymetli hocam yani 30-40 yıl bu mushaflar çoğaltılarak her yerde okunuyor. Yani insanlar. Fakat biraz önce söylediğim gibi çok fazla Müslüman
Şurada bir şey daha söyleyelim. Yani Hazreti Osman kitap haline getirip belli merkezlere gönderdi. O sayıyla sınırlı kalmadı. Bu arada çoğaltılarak yaygınlaştı.
kez evet, o mushaflardan da mushaflar çoğaltıldı.
Evet. Evet.
Yani bir gün ben şunu rahatlıkla söyleyebilirim.
Evet.
Hani pek çok yazma var. Yani yeni yeni yazmalar bulunuyor. Yazmanın, yani Kur'an parçaları bulunuyor değişik değişik yerlerde. Yani çok muhtemel, yani bunların pek çoğu aslında Hazreti Osman döneminde asıl merkezlere gönderilenlerden çoğaltılan mushaflar yani. Çok pek çoğu yani. Yani bu şu demektir yani elimizdeki yazmaların çoğu yani Hicri 30 yıllarına, 33 yıllarına, 35 yıllarına, 40 yıllarına ait yazmalardan bahsediyoruz. Yani çok gerçekten çok erken bir dönem. Zaten yani Batılılar da uzun süre yani Hazreti Osman öncesi bir mushafa ulaşma, farklı bir şey bekliyorlardı. Elimizdeki bütün yazmalar, yani sayısız yazma Kur'an'ın tek olduğunu gösteriyor. Yani başka bir versiyonun olmadığını, yani bir İncil gibi, bir Tevrat nüshaları gibi olmadığını gösteriyor. Fakat bu Hazreti Osman'ın yani Cenab-ı Hak onu öyle sevki ilahi diyelim ve sahabe efendilerimizin de icma ile hepsinin göz önünde o Kur'anları çoğaltıp dağıtması merkezlerde ciddi bir şey oluşturuyor. Hani ama Hazreti Osman öncesi insanlar işte Hazreti Ömer döneminde, Ebubekir döneminde kendi alıştıkları Kur'anlar vardı. Fakat 30-40 yıl Hazreti Osman'ın gönderdiği mushaflar hakim bir hale geliyor. İşte Halife Abdülmelik döneminde, yani çok 65 yılında falan.
Son aşamaya geldik. Dördüncü aşama.
Evet.
Evet.
Yani bu da bir ikinci mushaf projesi diyebiliriz. Yani daha iyi okunur hale getiriliyorlar. Çünkü çok fazla yeni Müslüman var. Onlar işte yani gerçek manadaki Araplar gibi o yazıları okumakta, işte noktasız, hareketsiz harfleri okumakta zorluk çekiyorlar. Yani Hazreti Osman sonrası, yani Abdülmelik döneminde, yani 40-45 yıl sonra işte çok muhtemel yani. Bunun başında da zalim dediğimiz Haccac var aslında, vali. O ciddi inisiyatif alıyor. Yani Hasan Basri gibi, Malik bin Dinar gibi, ondan sonra Yahya bin Mamer gibi, Asım bin Nasr gibi, yani tabiinin büyüklerinden oluşturduğu komisyonla işte Kur'an'ın noktalanmasını ve daha kolay okunmasını sağlıyor. O işin açıkçası Hazreti Osman musaflarının yaygınlaşmasına ekstra ivme kazandırıyor. Yani Haccac döneminde yapılan o musafların üzerinde sadece noktalama ve benzer faaliyetler çok erken bir dönemde, yani işte hem artık alternatiflere veya farklı okumalara hiçbir şeye mahal bırakmayacak şekilde Kur'an zapturapt altına alınıyor.
Yani elimizdeki kitap, şu anda elimizdeki kitap Abdülmelik döneminde oluşmuş.
Ya bu
O hale.
her şeyle bitmiş, her şeyle, yani artık mükemmel bir şey haline geliyor. Yani Mushaf'ın daha sonra malumunuz ilk işte Hicazi, yani yazılar değişiyor. Yani işte yani 3. asırda İbn-i Mükle'nin işte meşhur Abbasi veziri o nesih yazısını geliştiriyor. Biraz daha bu Hicazi, Kufi yazıdan farklı bir yazıya dönüşüyor ama biz aynı şeyleri görüyoruz. Ve işin açıkçası Hazreti Osman döneminde
Bugünkü tabirle söyleyecek olursak font değişiyor. Yeni fontlar çıkıyor.
evet, aynen öyle.
Evet. Evet.
Yoksa kıraatte şeyde bir değişiklik yok. Yani bu tabii biz burada 5-10 dakikada anlatmaya çalıştık ama çok hummalı bir faaliyet bunlar. Öyle basite alınmayacak faaliyet ve kolektif bir faaliyet. Ümmet bütün şeyle yani kitabını koruma adına, çünkü tecrübeyi biliyorlar kendinden önce geçmiş milletlerin, yani nasıl kendi kitapları hakkında darmadağın olduklarını. Bu nedenle bu konuda çok hassas davranıyorlar. Gerçekten çok hassas davranıyorlar. Hani bir noktanın bile, ekstra bir şeyin bile yani Kur'an-ı Kerim'e dahil edilmesi konusunda çok hassaslar. Ve mevcut elimizdeki yazmalar da bu hummalı çalışmaların ne kadar sağlıklı olduğunu gösteriyor. Yani şu an elimizdeki mevcut yazmalarda.
Çok teşekkür edelim. Sevgili Kur'an takipçileri, Kur'an-ı Kerim'in yazılması, kitap haline gelmesi aşamalarını 4 aşama olarak kısaca burada zikretmiş olduk. İnşallah bundan sonraki derste Efendimiz döneminde vahyin kayda geçirilmesini detaylarıyla konuşmaya çalışacağız. Hocam çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste buluşmak üzere inşallah.
Ben teşekkür ederim.